Selamlar herkese, ben Kübra. Bugün biraz heyecanlıyım çünkü ilk finalime gireceğim. Nasıl olacak hakkında benim de çok bir fikrim yok. Hep birlikte göreceğiz. Biraz gergin bir ortam. Çünkü az çok <laughs> anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve gerçekten Bilkent ayna yolladı. <laughs> Aynalar bu şekilde ve normalde yatay koymamız gerekiyor. Ama yatay konulduğunda çok ekran gözükmüyor. Yani ayarlaması biraz zor. Bir de benim bilgisayarım sıkıntılı <laughs> olduğu için. Şimdi bizim üniversitenin sisteminde final sınavlarına, online final sınavlarına giriş butonu koymuşlar. İlk önce oraya giriyoruz. Burada tam sınav saatinde... Ay çok heyecanlıyım. Bir de sınavdan önce fotoğraf çekip yollamamız gerekiyor mail adresine. Ama fotoğrafı nasıl çekeceğimizi de çok algılayamadım. Saat sabah 8 bu arada ya. Gerçekten 31 Aralık ve 8. Hoş zamanlar değil. Ya şöyle, ben bu dersten aslında kalacağım için böyle bir video çekmek istedim. Çünkü sistemi bilmeyen ve aynaları merak eden çok fazla insan var. Ben de zaten hani çok fazla konsantrasyon gerektirmeyecek bir ders. Çünkü maalesef kalıyorum. O yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Biraz erken çıkacağım sınavdan. Bayağı erken çıkacağım. Ay, sınava giriş butonu açıldı şu an. Çok heyecanlıyım. Şu an mikrofonum açılacak ve konuşamayacağım. Telefonumuzun gözüken bir yerde olması gerekiyor. Bu aynadan bilgisayarın <laughs> ekranı gözükmesi gerekiyor. Çok gerginim şu an. Ah, umarım kahve sorun olmuyordur. Beyaz A4 kağıtlarımız var. Şu an sınava girme butonu açıldı. Sınava giriyorum. Sınavdan önce kendi fotoğrafımızı mail adresine yollayacağız. Sınavdan sonra da her sayfaya adımızı yazdığımız kağıtları verilen sınav için açılan özel mail adresine yollayacağız. Aa! Nasıl ya? Neyse, giriyorum şu an. Şu an hocanın sınıfa almasını bekliyorum. Dün sınava giren arkadaşlardan öğrendiğim kadarıyla pek çok aksaklık olmuş. Ve gerçekten çok sıkıntılı bir süreç. 5 saat boyunca oturdukları yerden kalkamamışlar ya. Çok korkunç. Gerçekten bu kadar şeye gerek var mıydı ya? Şu an kalacağıma emin olduğum dersin sınavına girerken bile bu kadar stres yapıyorsam diğer sınavlarda ben ne yapacağım? Ay, sınava alınıyorum şu an.
Yani gerçekten öldüm, bu ne? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Sınav boyunca çizim yaptım bu arada. Köpeğimi hala dışarı çıkarmadığım için birazcık huysuzlandı. Birazdan onu çıkaracağım, havlamaya başladı şu an. Sınav erken biter diye düşünüyordum. Çünkü çalışmadığım bir sınav olduğu için hemen çıkarım diye düşünüyordum. Ama sınavın sonuna kadar durmak gerekiyormuş maalesef. Ben de bütün sınav boyunca böyle çizimler falan yaptım. Yani kalacağımı bildiğim bir sınav olduğu halde çok gerildim. Diğer sınavlarda ne yapacağız ya da diğer insanlar ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Dün mesela 5 saat boyunca oturmuşlar bilgisayarın başında. 5 saatte ben burada 1 saatte canım çıktı. Yani kısacası çok sıkıntılı bir sistem bence. Bu kadar şeye gerek var mıydı bilmiyorum. <laughs> Yoktu. Herkesin mikrofonu açık. Sürekli bir gürültü kirliliği oldu. Birinin yazısından, birinin masasından, birinin aynasından. Yani sürekli bir ses geliyor. Hani odaklanmak neredeyse imkansız. Hocalar soruları ekrana yansıtıyor ve ekranlarını paylaşıyorlar. Hani sınav bir sayfadan fazlaysa ki genelde öyle oluyor, hiçbir şey göremiyorsun. Ne yapabiliriz ki yani? Biri diyor hocam birinci soruyu tekrar açar mısınız? Biri diyor hocam ikinci soruyu tekrar açar mısınız? Yani neden bu kadar şeye gerek var ki gerçekten? Şu aynayı asla doğru düzgün ayarlayamadım zaten. Hani ayna <laughs> söyle bana. Neden böyle şeyler oluyor ayna? <laughs> Ağlayacağım artık, gerçekten ağlayacağım. Kafayı yedim ya.
Ve sınavın sonuna kadar neden durmak zorundayız? Ben bunu da asla anlamıyorum. Hani sınavın sonuna kadar oturdum, şunları çizdim. Ay, ay, ay. Sonuç olarak Bilkent Üniversitesi gerçekten ayna yolladı <laughs> ve bu aynadan bilgisayarın karşısına koyup aynadan bilgisayarı görecek şekilde ayarlamamızı istiyorlar. Ve bize sınav çözecek şu kadar bir alan kalıyor. Hani gerçekten gerek var mıydı ya? Bilmiyorum. Bu kadar insanı strese sokmaya, bu kadar... Ya kimse sınava odaklanamıyor ki zaten bu şartlar altında. Neyse, ben daha fazla yorum yapmak istemiyorum gerçekten. Sınavdan önce selfie çekip yolluyorsun. Sınavın sonunda bütün kağıtlara adını soyadını atıp işte oh yani mail atıyorsun ayrı, şunlar bunlar. <laughs> Gerçekten hiçbir şey söylemek istemiyorum. Sözde bu videoyu Bilkent online sınavlarını göstermek için açtım ama hani anlatırken bile içim şişti. Bir de yaşasanız, yaşayanlar beni çok anlayacaktır eminim ama bu daha ilk finalim olmasına rağmen aşırı gerginim, aşırı yoruldum, aşırı böyle gürültü kirliliği başım. <laughs> Gerçekten kafayı yedim, anlıyor musunuz? Yarın 2021'in ilk günü ve ben sınavlara çalışacağım. <laughs> Biraz zor bir dönemden geçiyoruz maalesef. Ama Bilkent, gerçekten bunu izleyen olur mu bilmiyorum ama <laughs> niye bu kadar zorluyorsunuz? Neden yani? Şurada streslenmekten kalacağımı bildiğim bir dersten bile sınavına girerken stresten odaklanamadım. Ve diğer derslerde ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Hani neden yani, neden sadece? Bu arada final dönemi başlamadan önce bu canım aynalar yetmiyormuşçasına <laughs> bir de bütün öğrencilerden kendi el yazılarıyla işte isimlerini, ID'lerini ve imzalarını attıkları kopya çekmeyeceklerine <laughs> dair bir kağıt istediler. Böyle kağıda bildiğiniz kopya çekmeyeceğim, sorumluluklarımın farkındayım falan filan diye yemin ettik <laughs> ve imzalayıp okula yolladık. <laughs> Gerçekten aynamız var ya. Şu an gösteremiyorum arka planın dağınıklığını göstermemek için ama ayna. <laughs> Psikolojim çok bozuk ya. Belli oluyordur bence. Görüşürüz. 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 Bilgilendirici bir video çekmeyi amaçlamıştım ama sınavdan çıktıktan sonra bu psikolojiyle çok mümkün değil. O yüzden kusura bakmayın. Ama bence daha bilgilendirici oldu bu durum. Çünkü delirdim. Gidiyorum ben. Görüşürüz o zaman.